Böyle bir ilişkinin içinde bulunmak istemeyeceğin için ayrılığa gidecek. Konuş yani.
Sky'a banlıyoruz galiba.
Yani Skype anlayalım aga. Söylemeden çözemezsin, evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aga Discord'a girsene, çekeyim ben seni. Çok az geliyor sesin burada.
Benim mikrofon genelde sekiyor ya. Böyle buradan gerektikçe konuşuruz.
Peki sen biliyorsun agacığım. Messi derin düşüncelere dalmış gibi. Öyle abi. Messi çok düşünüyor bu ara. Oh, belim ağrıdı ya biraz. Oh. 5 dakika uzan gel. Yo, uzanırsam uyurum kanka. Benim inanılmaz saçma bir şeyim var. Ben birazcık rahat bir yere kafamı koydum mu anında yokum. Uykuya dalmam 15 saniye. Ve inanılmaz derin uykum. Uyudum mu toparlayamıyorum. Konuştuk, aynı yerde çalışıyoruz. Gıcık biri neden yanımda oturuyor diye kaldı.
Rush yapmasınlar. Duvarda açsalar problem değil yani. Rush'a dikkat edelim.
Elektrik almayayım mı?
Al. Tavara atarsın.
Aynen onu düşündüm.
Tavara bir de yatak odası duvarına atarsın. Ben şey yapacağım zaten. Kamera koyacağım. C4 deneyeceğim aşağıda. Yatak odası kapısına.
Tamam.
Protect the bombs.
Yani en mantıklısı o kanka. Bir buraya. İki buraya.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Bir de buraya. Ben de buraya.
10 seconds. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Rappel atıyor.
Balkon geliyor. Balkon ölüyor.
Güzel. İçeride mi abi?
Yok, öldü. Üst kat.
Bir C4 da bende var. Kapıyı atıyorum.
Okey, kamerana bakıyorum. Benim yerim ifşa ama. Camın önündeki kamerayı aldılar.
Arkama gel.
Cam giriyor, cam giriyor. Bu taraf White Stairs. White Stairs öldü bir. White Stairs bir tane daha var. Bir White Stairs daha var. Finka.
Tamam.
Finka White'da.
1 Op 4 remaining.
Finka White Stairs.
One more.
Op 4 eliminated.
Proxy çok korkuttun beni.
Mission successful.
Çok korkuttun beni Proxy.
<laughs>
<laughs>
Adam yukarıda bekliyordum ya.
Gabriel'cim hoş geldin. Aleykümselam. Cesetler kayboluyor belli bir süreden sonra.
Onun ayarı var, açıyorsun kayboluyor aynen.
Bence Valkyria'yla güzel bir C4 şovdu. Bu oyunda C4 güçlü abi. El bombası ve C4 güçlü. Eğer nasıl atacağınızı bilirseniz, düzenli, yani düzgün dronelayıp adamların yerini görüp el bombası atarsanız atakta, savunmada da kamera koyup kameralarla şey yaparsanız çok güçlü abi. Çok OP.
Protect the bombs.
Canım size iyi oyunlar. Ben kaçtım.
Eyvallah Umurcuğum, görüşürüz bu kardeşim.
Haydi görüşürüz.
Kolay gelsin abi, görüşürüz.
Deagle hiç kullanamıyorum ya.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Deagle'ı hiç kullanamıyorum abi. Deagle'ım hiç yok. Bırakacağım bu silahı artık.
10 seconds left.
Duvar muvar kırmak için kullanıyorum sadece.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Camera feed up and running.
Keşlere gideyim. Keşler duruyor.
Garaj geldi.
Biri injur, biri injur, biri injur. Buradalıkta.
Finka öldü.
Arka merdivende adam. Aa, öldük. Birlikte öldük.
Hangi merdiven?
Valkyrie solunda.
Öldü.
Nokta öldü. Injure'um. Freezer'a gitmeye çalışıyorum.
Ben ölüyorum abi, gelemiyorum.
Bir kişi daha var. Valkyrie'ye destek ver.
Guys, can you help me?
Tarafta Valkyrie'ye destek ver.
Tut kendini abi.
Main geliyor. Main. Main stairs.
Thank you.
Adamı göremiyorum.
Bridge is out.
Ön taraftaki merdivende galiba. Evet abi.
OpFor located a bomb. Protect it.
Droplandı. Hiçten mi droplandı? Aynen.
Evet. Kamerada görünmüyor ama sağ köşede galiba. Sen inince sağda. Öldü.
OpFor last stop standing.
Öldü.
Arkada bu da. On my ping.
De.
OpFor eliminated. Mission successful.
Güzeldi. Güzel oynadık.
Evet.
Tatlı oynadık. Finka ile Nok'u eledik. Injure'lanmamız da güzel oldu üstüne.
Ben de adamla takas attım ya.
Sen de mi trade'lendin? Ben de trade'lendim bu arada.
Evet.
Ama ölmedim. Injure kaldım.
Ben kafadan vurunca adamı injury yemedi ya.
Biraz gitmiyordur ya daha.
Secure the bombs. OpFor has located a bomb. Be ready for assault.
Kırıl lan artık. Pamuk robotu.
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Ha, hatch gene açık ya.
İşe gidiyorum ben.
Ben kapadım abi.
Yapalım mı? Okey.
Adam geliyor yukarı. Drone'u vardı, vurdum. O buraya bakabilir, bir daha drone atabilir. Attı.
Nitro cell set.
Arka geldi abi, açayım ben yok.
Döndüm ama vuramadım.
Ah be.
Fuse öldü, Ace üst katta. Fuse öldü, Ace üst kat.
Hatch açıldı. Hatch'in üstünde biri vardı ama.
Ace üst katta. Aşağıya açıyor. İşten battı lan onlar olmuş.
Op 4, last stop standing.
Sağında olabilir.
Yukarıya geri çıkmış olabilir ya o.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Hatch'teki öldü mü?
Ace'teki oydu, Ace'ti.
Ha.
Op 4, mission successful.
Güzel. Takım oynuyor ya.
Güzel.
Bay bay Krivat, bay bay. Uçağın kalkıyor Krivat. Gidiyorsun gibi. Uçağın kalkıyor Krivat. Hatta Krivat. Ama hu.
Oo, Termite'ı banlamışlar.
Ama hu. Anlasınlar termite açacak başka çar mı yok ama. Termite bana dünyanın en saçma banı bu.
Ben de Maverick alayım bari.
Olur. Sen duvarı kesersin, ben açık tutarım.
Bakalım.
Harbiden gidiyorum mu? Nereye gidiyorsun lan? İnternet tersten gördü mü? Krivats da yalanlarını hatta. Yalanlar bir sıkıldı.
Use your drone to locate a bomb.
Yalanlar bir sıkıldı sanki.
Ben Tower'a gidecektim. Niye buraya gittim ki?
Bura hala kapalı değil. Kapatayım.
10 seconds to go. 5 seconds.
Kamera izle, ben gireyim sonra ben izleyeyim sen gir.
Tamam abi.
You must locate and defuse a bomb.
Bakıyorum.
Ama hu.
Alt katta kameram.
Tamam, girebilirsin.
Geliyorum.
Gel gel gel.
Ortaya gireceğim direkt.
Okey.
Deliyorum.
Sağa doğru del aynen. Çok yukarıdan deldim yine.
Swapping mags.
C4 gelebilir, dikkat et.
Drone atacağım ileri. Hemen gitmemek için. Yakın.
Ananın amı. Annenin amı. Bizim mermi nereye gitti? Dağa taşa gitti bizimki. Elif'ciğim hoş geldin. Melusi de varmış. Arkanızdan gelen öldü.
On your back, Ash. Ash on your back.
Vuramadık aga. Bu arada biz vuramadık.
Bomb has been located.
O dediydi hemen gitme diye. Ya ben işte şey yaparım dedim.
Op 4 last operator standing.
Düşürürüm dedim de düşüremedim. Güzel.
Adam vurdu ya.
Op 4 friendly mission
Good job.
GG.
successful.
19 dakika sürdü. Easy oyun. Bakalım takım birincisi. Aa, ZF'ye son killiyle almış vallahi birinciliği bizden. Ama Ru ile birinci olacaktık. Güzel. Elo nedir? Şu anda Gold 2 miyim ben? Gold 1 mi oldum? Gold 1 plat arası gidip geliyoruz yani.